Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere daha önceden başıma gelen bir olay anlatacağım. Tatlı bir olay. Bundan yaklaşık 2 hafta önce Marmaray'da seyahat ederken iki tane üniversite öğrencisi yanıma yaklaştı. Abi dedi, biz seni takip ediyoruz. İki tane tıraş makinesini çok güzel tanıtmışsın. Videolarını beğendik. Senden ricamız, biz öğrenciyiz. Alacak gücümüz yok. Tanıttığım markalar çok pahalı. Bizim bütçemizi aşıyor. Biz bir alışveriş sitelerinde, Hepsiburada, Trendyol'da Enchen ya da Enchen neyse Xiaomi diye geçiyor ama Xiaomi olup olmadığına emin değilim. Bir tıraş makinesi gösterdiler. Bunu alıp bizim için yorumlar mısın, tanıtır mısın? Eğer senin hoşuna giderse de biz de almayı düşünüyoruz. Bize yardımcı olur musun dediler. Ve ayrıyeten de bana bir lakap takmışlar. Tıraş makinesine fısıldayan adam diye. Benim de bayağı bir hoşuma gitti. Ben de dedim ki tamam arkadaşlar, alayım sizin için denerim dedim. Hepsi buradan 630 liraya bulduğum, şöyle göstereyim. Enchen ya da Enchen Blackstone elektrikli tıraş makinesini şimdi size tanıtacağım. Satın alırken Xiaomi denildi. Yazıyordu daha doğrusu orada satıcı tarafından. Ama Xiaomi mi değil mi emin değilim. Xiaomi ile ilgili hiçbir belirti yok. Alman malı olduğu söyleniyor. Alman malı bir tıraş makinesini tanıtacağım. Size grey ürün müdür, gerçek ürün müdür onu bilmiyorum. Hepsi buradan aldım. İlk defa duyduğum bir marka. Belki ünlü bir marka da olabilir, tanınmış marka da olabilir. Dediğim gibi yorumlara baktığımda yorumlar beni tatmin etmedi. Fiyat performans ürünü dedi, kimisi bilmem dedi, harika dedi, şu dedi, bu dedi, yüksek miktarlarda ödemeyin. İşte sizi tatmin edecek bir tıraş makinesidir dedi, demişler daha doğrusu. Ben de arkadaşların, öğrenci arkadaşların hatırını kırmadım. Aldım, sipariş verdim, kullanacağım. Size dilimin dördünce anlatmaya çalışacağım. 4 günlük sakal var. Makineyi şöyle göstereyim. Suda temas ettirmeyin özelliği var. İçinden kutu açılımının kısa videosunu anlattım. Bir adet fırça, bir adet başlık, kullanmayı sevmediğimiz kullanma kılavuzu ve şu çok önemli, Type-C şarj başlığı çıkıyor arkadaşlar. Type-C çıkması çok önemli. Her yerde istediğiniz gibi şarj edebilirsiniz. Type-C olan telefonlarla da şarj edilebiliyor. Bu çok iyi bir örnek. Şimdi kısaca bir ön kontrol yaptım. Şöyle anlatayım isterseniz. Aşağı doğru çekerek favorileri ya da artık ne diyorlarsa onu düzeltecek bir tane başlık var. Hissiyatı aman aman çok kaliteli bir ürün ve çok da adi bir ürün değil. İkisinin ortası tamamen orta sınıf kaliteden yapılmış. Şöyle göstereyim. Çalıştırdığınız zaman Şöyle yukarı doğru ittiriyorsunuz. Şurada bir işaret çıkıyor. Çalıştığını gösterir. Altında şarj girişi var. Tekrar şuraya bastığı zaman bıçak açılıyor. Şuradaki yuvarlak şeyi çevirerek saat orada ok var. Ok yönünde çevirdiğiniz zaman söküp bıçakları temizliyorsunuz. Islak tıraş yapmaz diyor. Eğer ki bu video beğenilirse, 1000 beğeni gelirse sabunla tıraşın olacağım. Bugün kuru tıraş olacağım. Başarılı mı değil mi hep beraber karar vereceğiz. Hissiyatı uyandırdığı, bendeki hissiyat uyandırdığı hissiyat aman aman üst kalite bir Braun veya Philips'le yarışacak kalitede malzemesi yok. Ama bu demek değildir ki kesinlikle tıraş yapmaz veya sağlıklıdır veya değildir. Bu kanıya varamayız arkadaşlar. Çünkü plastiği biraz daha alt kademede kullanabilir. Teknoloji üst kademede kullanabilir. Bunu fiyata yansıtabilir. Kullanıldığı bıçaklar açtım, inceledim. Gayet normal. İçinde kullanıldığı plastikler yani kalitenin bir tık altında. Şuradaki başlıklar hassas. Sanki kırılacak hissi veriyor ama sağlam. Yani plastikten kısacası biraz kısmışlar. Ama yorumlara baktığımda mükemmel tıraş ettiğini söylüyor. Şimdi bunu hep beraber göreceğiz. Kapatalım. Ha bu arada Celtic destekliyorum. Celtic forması var. Celtic haksızlığa dur diyor. O yüzden Celtic taraftarı oldum. Galatasaray taraftarıyım. Avrupa'da bütün Türk takımlarına başarılar dilerim. Bütün Ay Yıldız bizimdir. Avrupa'da hiçbir şekilde ayrım yapmıyorum. Ama içeride birbirimizi yeriz, o ayrı bir şey. Yani birbirimizi yeriz kasıt yani eğleniriz. 5-0 siz bizi yendiniz, 3-0 biz sizi yendik gibi. Ama dışarıda Ay Yıldız arkadaşlar ve Celtic'e Filistin'den dolayı teşekkür ediyorum. Ayrıca Traktör FC taraftarıyım. Ona da Türkleri ve Türkleri temsil ettiği için ayrı bir teşekkür ediyorum. Şimdi derseniz tıraşa geçelim. Hemen başlayalım. Şöyle yukarı doğru itiyorum. Evet arkadaşlar, ilk tıraşı deniyorum. Şu anda nasıl söyleyeyim size? Bir seferde 4 günlük sakalı aldı. Acaba ilk kullandığım için midir? Nedir? Bıçakların daha yeni olmasından mıdır nedir bilmiyorum ama evet gerçekten bıçakların kalitesi beni şaşırttı. Bakın şöyle göstereyim size. Bakın.
Ben normalde kuruyu nadir olan bir insanım. Tahriş yapacak mı yapmayacak mı bir görelim. Yani şu anda öğrenci arkadaşlara tavsiyem, yani bu ürünü alabilirler. Ben bu kadar güzel tıraş edeceğini hiç düşünmedim. Çekeceğini düşündüm. Bıçaklarını kesmeyeceğini düşündüm. Ha, sağlamlık, kalitelik, ona bir şey diyemem. Şimdi ürün 3 ay gider derim. 1 ay gider derim. Bakarsınız uzun süre kullanırsınız, yanılırım. Hiç kullanılmaz derim. Bir bakarsınız ki yanıltır ya da kalitesiz derim, kaliteli çıkar, kaliteli derim, kalitesiz çıkar. Bu beni tamamen yorumum dışında olan bir yorumdur. Ben de uyandırdığı hissiyat başarılı. Dediğim gibi plastiği biraz daha iyi kullanabilirlerdi ama bunu iyi kullansaydılar fiyata yansıtırlardı. Bunlar tamamen bütçe box'u tıraş makineleri. İlk tıraşta bu hissiyatı veriyor ama bunu daha sonra bu hissiyatı diğer tıraşlarda verir mi? Onu zamanla deneyip göreceğiz. Ben bu ürünü aldım. Bunu da kullanacağım ara ara. Bakın. Sesi de sanki fazla değil. Evet arkadaşlar, aynaya bakmak zorundayım arada atladığım yer var mı diye. Şöyle söyleyeyim. Ben öğrenciyim veya ne bileyim benim bütçem yok, yüksek miktarlar veremem. Bana gider mi diyen arkadaşlara tavsiye ederim ama sağlam mıdır? Sağlamlığı ne kadardır? Ne kadardır ona ilgili ben yorum yapamam. Bunu zamanla göreceksiniz. Sonuçta 630 lira gibi bir fiyatı var. Diğer makinalarda 2000 liradan başladığını düşünürsek yani fiyat performans ürünüdür. Bazı ürünler insanı yanıltır. Ben mesela kahve makinesi aldım. Tanıtımı da var. Philips'in. Ya dedim bir geldi. Ya dedim pandemide almıştım, kahve sever bir insan olduğum için. Kendinden filtre şeyi var. Ya dedim arkadaş dedim bu ne dedim, nedir ya plastiği dedim. Allah Allah dedim ya. Sağlam mıdır acaba dedim. 5. senem o Sinbo'nun filtre kahve makinesini kullanıyorum. Aynı marka, aynı modelden Philips'in vardı. 5 katı fiyatındaydı. Ya alayım dedim. Pandemi bitene kadar beni idare etsin evde dedim. Hala kullanıyorum. Onun da videosunu izleyebilirsiniz. Dediğim gibi plastiğine bakarak yorum yapmak yanlış olur. Önemli olan motoru, önemli olan ne kadar güçlü oluyor. Şu anda bende uyandırdığı hissiyat bir tıraşı, 4 günlük bir tıraşı çok rahat yaptı bakın. Görüyorsunuz sinek kaydı şekilde çok rahat yaptı. Boğazların altında biraz kızarıklık oluştu. O da bıçakların yeni olmasından dolayıdır veya da benim bastırmamdan dolayı olabilir. Evet arkadaşlar. İşte görüldüğü gibi tıraş yaptı. Üniversiteli arkadaşlara tavsiyem alabilirsiniz. Ama dediğim gibi ne kadar sağlamdır bilmiyorum. 1 saat 15 dakika gibi full şarj yaptı. 1 saat 1 saat 15 dakika gibi full şarj yaptı. Tahminen tam bir full şarjla yaklaşık tıraş sıklığınıza göre 16-15 tıraş yapabilirsiniz. Küçük tıraş, büyük tıraş, yani büyük sakal, küçük sakal değişebilir bu. Mesela ben şeylerini pek beğenmedim, çıkarttığı sesi. Sanki böyle güçsüzmüş gibi bir ses çıkartıyor. Ama yanılttı beni. Gerçekten çok kısa sürede bakın sinek kaydı tıraş yaptı. Herhangi bir şekilde elime sakal gelmiyor. 4 günlük sakal vardı. Dediğim gibi görüntüsü beni aldattı ama fiyat performans bakımından ürün harika. Asla bunu bir Braun'la, Philips'le veya üst düzey bir markayla kıyaslamayın. Dediğim gibi 630 liralık bir ürün. Benim kullandığım şu anda 1900 liralık bir ürün. Ayrıca bir Braun kullanıyorum. Kuruda mesela o şu anda 4000-5000 civarında bir ürün. Yani şimdi ondaki hissiyat, bundaki hissiyat, ürün kalitesi farklı olabilir. Motor gücü farklı olabilir. Onlardaki tıraş bıçağının kalitesi daha farklı olabilir. Daha uzun süre gidebilir. Dediğim gibi şimdi atıyorum, örnek veriyorum, bir Şahin alıyorsunuz. Şahin'den Mercedes performansı bekliyorsunuz. Olmaz arkadaşlar. Ne veriyorsanız onu alırsınız. Önemli olan paranızın kat kat karşılığını veriyor mu? Şu anda ilk kullanımda bunu veriyor. Tavsiye eder misiniz diye sorarsanız valla dediğim gibi kalitesine bir şey diyemem. Çünkü daha ilk kullanım, ileri doğru kullanacağız, bakacağız. Bir 6 ay sonra bir video atarım size. 1000 beğeni ve 1000 izlenme gelirse bir ay içinde bunu suyla da denerim. Suyla kullanmayın diye arkasında ibare var. Suya değil ama ben bunu suyla da deneyeceğim. Anasını ağlatacağım. Hani tıraş makinesine fısıldayan arkadaşlar diyor ya. Bakın. Bakın. Böyle.
Aşağı doğru çektiriyorsunuz bunu da. Şöyle sanki bir tık kalitesi düşük diğer markalara göre. Ama alınır. Ya benim bütçem yok. Ben bu kadar para veremem kardeşim. 5000 lira, 6000 lira veremem diyorsanız bu size göre bir ürün. İşimi görsün diyorsanız bu size göre bir ürün arkadaşlar. Ama yok ben kaliteli olsun alayım şudur budur diyorsanız da bir şey diyemem. Evet bakın. Evet bitti. Bakın şu anda hiçbir şey yok. Yani dedim 7-8 dakika gibi bir zamanda tıraş etti 4 günlük sakalı. Sohbet muhabbet içinde. İnşallah size faydalı olmuştur. Bak, videomu sonlandırıyorum. Size hoşça kalın. İyi akşamlar diliyorum.